E, cinsel yolla bulaşan bir hastalığı hastalarımız nasıl anlayacaklar? Kadın erkek fark etmez. Belirti ve bulguları neler?
Şimdi belirti veren, yani ufacık bir ipucunu bile iyi değerlendirmeleri lazım. Eğer ki şunun farkında olurlarsa Aylin, hani az önce söylediğim yılanın başını küçükken ezmek gibi. Eğer ki şunun farkında olurlarsa bu ilerlerse başıma iş açabilir. Ben de kısırlığa kadar, ölüme kadar, bak ölüme kadar, kansere kadar yol açabilir deyip en ufak şikayetini bile değerlendirip hekime giderlerse bu iş hallolacaktır. Mesela nasıl söyleyeyim sana, vajinal akıntı. Akıntıyı çok iyi değerlendirmesi lazım kadınlarımızın. Aynı şey erkekler için de geçerli. Üretral akıntı yapar bu hastalıkların büyük bir kısmı. Bazıları yara yapar, ülser diye geçer. Mesela bir sifiliz, bir genital uçuk. Bunlar yara yaparlar. Mesela, mesela sifiliz frengi dediğim ağır bir hastalıktır. Sonra onu ayrıca uzun uzun konuşuruz ama hiç ağrısı olmaz. O yüzden bazen umursamazlar ama onun ucu biliyorsun nerelere kadar gidiyor enfeksiyon ilerlerse.
Tabii kanserlere, ölüme, sonuçta kısırlığa çok önemli.
Ya, ya, aynen.
E, o zaman şöyle söyleyebiliriz sanırım, korunmak için de geçerli bu, gerekli ve de bir erkek veya bir kadın kendisinde cinsel yolla geçen enfeksiyon bulgusu olduğunu düşündüğü bir bulgu varsa hemen gitmeli. Çünkü bu hemen geçmiyor. Yani bir kuluçka süresi var. Yani enfeksiyonu eğer aldığında bunun farkındaysa eşine, partnerine geçirmemesi için hemen bir doktora mutlaka gitmesi gerekiyor.
Hem de şöyle Aylin, çok haklısın. Şu da var, kendinde bir bulgu olmadan, kendi ilişkide olduğu eşi, partneri ne dersen, onda bilinen bir enfeksiyon varsa yine gitmeli. Çünkü bunların bir kısmı hiç bulgu vermeyebilir, sessiz sinsi ilerleyebilir. Eğer ki sen cinsel eşinde, partnerinde bir H I V, hepatit AIDS yani hepatit B, hepatit C olduğunu biliyorsan, onda bir genital siğil olduğunu, özellikle erkekte olduğunu biliyorsan, çünkü erkekte nadir bulgu verir, bulgu verirse çok kıymetlidir. Ya da akıntısı varsa, çünkü klamidya denen bir enfeksiyon var, bir bakteri, tüm dünyada en çok gözüken, bak tüm dünyada en sık görülen cinsel yola bulaşan enfeksiyon etkenidir. Arkasından bel soğukluğu gelir. O kadar yavaş e, üreyen bir bakteridir ki aylar içinde ve sinsi, yani sen kısırlıkla karşına gelebilir. Nereden oldu bu, benim başıma niye geldi dersin. Aylardır sende klamidya vardır. O yüzden senin cinsel partnerinde da eğer enfeksiyon varsa sen gidip kontrol olmalısın.
Yani hiç bulgu olmasına gerek yok.
Evet.
Bunun açık açık konuşulması gerekiyor.
Evet.
Çiftlerden birinde evet bir sıkıntı varsa diğerinin belki de hiç ilişkiye girmeden görülmesi en uygun olacaktır.
Bazı şeyler tabu olmamalı. İlişkiye girmeden, ilişki içindeyken farkına varırsa bende de bir şeyler oluşsun diye beklememeliler.
Erken dönemde başvurmaları onları birçok sıkıntıdan koruyacaktır.
Tarama testi, tabii jinekoloğuna gitmeli. Bir jinekologları olmalı.
Hı hı.
Bir uz-, kendi yani gittikleri bir kadın doğum uzmanları olmalı.
Hı hı.
Onunla da her şeyi konuşabiliyor olmalılar. Bilgi edinmeliler. Tarama testlerini yaptırmalılar.
Yaptırmalılar. Korunmanın bir sürü yolu var ama öncelikli olarak farkında olmaları gerekiyor kısaca.
Elbette.
Hı hı. Biraz da yine özetle yarattığı klinik tablo ve riskler hakkında kadınlarda ayrı, erkeklerde ayrı bahsedebilir misin?
Tabii ki. Yani aslında ayrıdan önce ortak olan şu kısırlık meselesi. Yani bizim e, halkımızın da tabii haklı olarak e, çok şey olduğu, bu konuda duyarlı olduğu bir mesele. Başlangıçta dediğim gibi akıntı, erkekte de kadında da, erkekte üretel akıntı, iç çamaşırımı kirletiyor hocam diye geliyorlar. Hani idrar, onun dışında idrar yaparken yanma, bu üretrit dediğimiz bir şeydir. Kadında da erkekte de ortak şikayetlerdir. Bu erkekte yukarı doğru ilerleyerek testislerde ağrı, şişlik ve sonuçta kısırlığa yol açıyor. Sperm sayısını azaltıyor. Kadınlarda da yukarıya ilerleyerek rahim ağzı, rahim, oradan tüpler, oradan overler, oradan bütün pelvis dediğimiz yani karın içine yayılarak periton dediğimiz karın zarı incecik bir zardır.
Tüpleri tıkıyor. Hı hı. Tabii. Yaygın enfeksiyon yapıyor.
Onu enfekte ederek çok ciddi kronik ağrı çeker mesela kadınlar bazen. Gelir der ki hocam benim karnım ağrıyor. Benim kasıklarımda sürekli geçmeyen bir ağrı var. Artık şeye geçmiştir. Sorarsın idrar yaparken yanma yoktur. Hatta belki akıntı bile yoktur. Bunları da mutlaka değerlendirmek lazım. Kronik ağrılarını önemsesinler. Mutlaka bir başta kadın doğum uzmanı olmak üzere gitsinler.
Hem jinekolojik muayene hem de ultrasonografik inceleme yapılmalı.
Evet, evet.
Hı hı.